Ağacımıza göre gözümüzü seçiyoruz. Göz ağaçla aynı kalınlıkta olacak veya biraz daha kalın olacak. Bu bunun için yeterli. Şunu aldım. Önce göz çıkarıyorum. Gözü ortaya aldım. Çakıyı oynatmıyorum. Sadece çubuğu döndürüyorum. Şöyle yuvarlak oluştu. Şöyle ortadan yardım. Sağa, sola. Sonra sıkıca tutuyorum. Sağa çektim. Bakıyorum içinde tomurcuğu var mı? Var. Sonra fidanın şu tomurcuklu kısma gelmeyecek şekilde çiziyorum yine aynı şekilde. Şöyle.
Yani düz yere.
Düz yere, evet şöyle. Veya tomurcuklu yer olursa onu alıyorum küçücük çakın ucuyla. Yine aynı şekilde yardım. Şöyle çıkarıyorum. Bazen çakı kesmeyebiliyor. Tekrar çiziyoruz üzerinden. Şöyle çıkardım. Şu mesela alınması gerekiyor.
Çapakları, çapakları soyduk.
Bazen evet çapukları alıyoruz, temizliyoruz. Şurada bir tane varmış. Onu da aldık. Şurasını güzel çizememişiz. Aldık fazlalığını. Evet. Şimdi gözü yerleştiriyoruz. Gayet güzel oturdu. Arkasına bakıyoruz. Fazlalığı keseceğiz. Şöyle fazlalıkları kesiyoruz. Göz sıktırdığım zaman zaten fazlalık ortaya çıkacak.
Kaç milim miydi ortalama?
iki milim kadar ortalama. Açık bırakıyoruz arkasında. Bağcığı şöyle arkadan alıyoruz. Şöyle öne getirdim. İyice sıktırıyorum bağcığı. Gözü tutuyorum ve bağcığı öne sıktırıyorum şöyle. Bakın bu kabuk bunun üzerine binmiyor. Tam oturdu, içinde kaldı. Üzerine binmeyecek kesinlikle, o çok önemli. Arkasında boşluk kalmayacak. Açtığımız yer kapanıyor.
Eğer binerse çakıyla fazlalığını almak gerekiyor.
Evet, binerse evet çakıyla alabiliriz. Şöyle kapattım. Bağcığın sonuna geldiğimizde şöyle yuvarlak yaptım. Yuvarlağın içinden geçirdim. Aşağı doğru çektim. Şöyle aşağı.
Biraz sertçe.
Gayet evet sertçe. Gayet sık oldu. Göz dönmüyor. Gayet sağlam oldu.